Bu lazım da abi bu. Heh.
Al SS al şurayı.
Al SS. Oldu mu?
Oldu vallahi.
Tamam 10 numara.
Mert aldı! Mert aldı!
Aa, buna kodumunu. Panik yaratmayın.
Beyler kapıya gidin. Oyuncu lazım. Lütfen kapıya gelin.
Panik yaratmayın. Ne yapıyorsun? Amına kodum. Bitireceğiz lan. Ne oluyor? Ne oluyor burada?
Rolün ne? Egemen rolün ne?
Tamirciyim, ne oldu?
Oğlum arkaya ne kadar müzik koyduysa şunları kısın ya.
Lan o zaman içeri. Evet.
Gel lan.
Gel hadi. Nerede?
Gir lan içeri. Katil bunu asarım. Ahmet gir lan sen de.
Değilmiş o zaman.
Baboli! Baboli!
Ya stiline göre değişiyor bak.
Kaç! Yaptın.
Bu var.
Kaç!
Bizim orada birbirimizi vuramıyoruz galiba şu an.
Arkadaşlar amına koyayım.
Bak geliyorlar sağ sağ.
Ya bu oyunda Fulya ile oynamayalım artık ya. Bu Fulya yüzünden geçemiyoruz abi şu bölümü. Hayırdır lan? Ben burayı tutarım. <laughs> Oğlum artık biraz çok bozuluyor lan. Çok bozuluyor oğlum, yapmayın. Şaka, ben şaka yapıyorum. Siz tepki vermeyin. Tamam diyor. Ya aga be. Ya olsun be, biz gerekirse en kolay da 10 defa geçemeyelim. Canın sağ olsun be Fulya. Biz her zaman yaşa hürmet var artık. Öğren şunu.
Arkamız arkamız arkamız.
Ben burayı tutarım. Ayı geldi. Sana da
Tuğkan'ı tuttu, Tuğkan'ı tuttu.
Benim hatam, benim hatam. Oğlum!
Canı nasıl?
Amına! Takıma medik lazım. Var oğlum mediğimiz. Montajer bir şey söyleyebilir miyim? Şu editi bence ne yapın biliyor musunuz? Çok ciddiyim bak. Kaç izlenmiş lan bu? Ne zaman atmışsınız bunu? Az izlenmiş amına koyayım. Bugün ne 10 Şubat. Bugün atılmış. Bunu arka seslerini temizleyin. Bir daha atın amına koyayım. Çünkü hiçbir muhabbeti dinleyemiyoruz ki. Benim kulaklıktan mı öyle lan acaba?
Neyin?
Dediğimiz var ya.
Var var da Medik'in ekstra bir şeysi yok yani, sınırsız silleme gibi bir şeysi yok.
Götüne mi izliyorsun?
Zıplarsan daha iyi kayıyor galiba.
Gölgeye mi gideceğim?
Lan ne oluyor ha bu yukarı?
Hayır abi. Hayır.
<laughs> Direkt gölgenin altına koştu ya. Dur bakayım hiç bu konuyla ilgili yorum var mı? Kimse siklememiş oğlum. Galiba bende oluyor bu sadece. Ne zaman terk edilsem, ne zaman canım sıkılsa veya ne zaman kendimi yalnız hissetsem videolarını izlerken mutlu oluyorum abi. En sevdiğim oyun tarzlarını bile sen oynarken, seyrederken keyif alıyorum. İyi ki varsın Tukan abi. Onun adı yalnızlık be kanka. İnsan kendini anlayacak birine sarılıyor işte. Ya yerim lan sizi. Adam orada bak gördün mü? Karşı karşıya gelip dertleşmişler ya. Kalp at abi değil mi lan? Hiç görme öküz gibi alıştık artık okuyoruz. Duyguya bürünüyoruz ama. Bak mesela bu ne güzel yorum yapmış. Kardeşim benim. Umuhan da her videonun altında var ya. Bir bu kadar daha emek kahkahalı güldüğüm zamanlar. Yayınlar bizi biraz mutlu edip eğlendiği için teşekkür ederiz. Ne demek? Eyvallah. Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar. Ne de şeytan bir günahı. Elraenn senin yayınları beklediğim kadar. Ha bir an kötü bir şey söylemiş sandım lan. Yine döktürmüşsün oraya. Hepsini izleyip sonra hepsini ayrı ayrı yine şu an. Depresyon ilaçlarını bıraktım abi senin yayınlar. Her gün her dakikam seninle geçiyor reis. Eyvallah senin güldüğümüz anlardan. Şuna bir like atalım. Şimdi bu böyle yarım saat.